Minişler Anaokulunun ilk günü. İyi seyirler. Evet, her şey hazır. Şimdi her şeyi kontrol edelim. Oyuncaklara bakalım, kırık var mı? İyi, kırık yok. O zaman suyun sıcaklığına bakalım. Suyun sıcaklığı da iyi. Şimdi de defterlere, kitaplara falan bakalım. Bakalım. Kitaplarda yırtık yok. Bu kitapta da yırtık yok. Tamam. Kalemlerde de kırık yok. Arkadaşlar bu arada size bir şey açıklayacağım. Ee, tablet büyük olduğu için biraz zor çekiyorum videoyu. Haberiniz olsun. Bu yüzden yanlış çekersem özür dilerim. Şimdi de bakım yerine bakalım. Bakalım havlu ıslak mı? Havlu kupkuru. Güzel. Şöyle koyalım. Tarak. Taraklar yok. Kurutma makinesi çalışıyor. Krem de dop dolu. Tamam. Tuvaletler temiz. Akülü arabalar tam kırık yok. Buraya bakalım. Burada salıncakta bir çizik falan yok. Oturma yerinde de bir şey yok. Yemek yerinde de bir şey yok. Tamam. Yemekler de dop dolu. Her şey hazır. Ama bir tek bir şey eksik. Öğrenciler. Öğrenciler birazdan gelir. Tık tık tık. Aa, kapı çalıyor. Girebilirsiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben kızımı bırakmaya gelmiştim. Merhaba öğretmenim. Tamam. Geçip şuraya oturabilirsin. Tamam öğretmenim. Görüşürüz, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Evet, velimiz gitti. Merhaba. Merhaba öğretmenim. İsmin ne? Benim ismim Fındık öğretmenim. Hoş geldin. Teşekkürler. Nereye oturayım? Karşıdaki yere otur. Tamam. Oturayım. Oo, burada resim defterleri ve kalemler var. Çok güzel. Tık tık tık. Ah, biri daha geldi. Hemen kapıya bakmalıyım. Merhaba. Merhaba. Ben oğlumu bırakmaya gelmiştim ama. Bırakabilirsiniz. Biri daha geldi zaten. Yay! Öğretmenim. Çok heyecanlı herhalde. Evet, o kadar heyecanlı geldi ki heyecandan uyuyamadı gün dün. Tam siz gidebilirsiniz. Yay! Yay! Tamam, ben gidiyorum. Evet. Merhaba öğretmenim. Senin adın ne? Benim adım Cesur. Vay bakalım. Hadi bakalım Cesur. Fındığın yanına otur. Onun adı Fındık mı? Vay canına, çok değişik. Merhaba, sen Fındık mısın? Çok değişik bir ismin var. Teşekkürler. Ay, ben de oturayım. Tık tık tık. Ay, kim bu? Gelebilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Adınız ne? Benim adım Böğürtlen. Hem değişik bir isimmiş. Senin adın neyse e, geçebilirsin. Teşekkürler. Ben gidiyorum. Evet, senin adın ne bakalım küçük hanım? Benim adım, benim adım Bahar. Çünkü üstümde bir sürü çiçek deseni var. Hadi bakalım Cesur'la Fındık'ın yanına geç. Tamam. Merhaba Cesur, merhaba Fındık. İsimleriniz çok güzelmiş. Teşekkürler. Bari oturayım. Tık tık tık. Yine biri geldi. Gidip kapıya bakayım.
Girebilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Kreşimize hoş geldiniz. Hoş buldum öğretmenim. Ben geçiyorum. Ha, adın neydi? Benim adım Kako. Tamam, hadi arkadaşlarının yanına geç. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Senin adın ne? Benimki Kako. Siz gidebilirsiniz. Tamam. Bakalım sayı sayıya. Bir, iki, üç, dört. Hmm, sadece dört öğrenci var. Üç öğrenci eksik. Oo, şimdi üç kişi, üç grup birden gelmişsiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, çocuklarınızı alayım. Görüşürüz hanımlar. Görüşürüz. Evet çocuklar, hadi arkadaşlarınızın yanına geçin. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba. Senin ismin ne? Benim ismim Kako. Benim ismim Leo. Benim ismim Cesur. Evet çocuklar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk öğretmenim. Çocuklar, kreşimizde kurallar var, bunu biliyorsunuz. Ee, ve burası yatılı bir kreş, haberiniz olsun. Ve burada tüm ihtiyaçlarınız var. Yiyecek var, bakım var, banyo var. Sonra tuvalet var, sonra eğlenecek oyuncaklar falan var. Ee, sonra akıllı arabalar, ay, oyuncaklar var işte arka, çocuklar. Oturacak yer var. Sonra bir de salıncak var çocuklar. Tamam öğretmenim. Çocuklar, şimdi birlikte bir şeyler serbestsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz şimdi. Görüşürüz, ben oturmaya gidiyorum. Kalkın, kalkın. Evet kalkın hadi.
Arkadaşlar hadi bir oyun oynayalım. Tamam, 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 tamam. Birbirimizin ismini öğrendiysek o zaman kutu kutu pense oynayalım. Olur. Hadi daire yapalım. Pardon. Kutu kutu pense e, elmamı mı yerse arkadaşım Layla arkasını dönse. Dönüyorum. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Leo arkasını dönse. Döndüm. Kutu kutu pense elmamı yerse. Çocuklar sabahtan beri oynuyor, yeter. Öf. Ne sıkıcı bir iş ya. Kreş öğretmeni olmak. Bari ilkokul öğretmeni olaydım ya. Aman neyse. Çocuklarla uğraşamam zaten. Oynasınlar, oynasınlar. Arkadaşım Kako arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yer. Arkadaşım Bahar arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Flash arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Fındık arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Cesur arkasını dönse. Arkadaşlar oyun bitti. Ben havuza gireceğim. O zaman ben de oyun oynarım. Gel Layla, gel Kako. Geliyoruz. Aa! Ben bu oyuncağı seçtim. Bence çok tatlı. Bence de. Onu sen al. Aldım zaten. Bu benim o zaman. Ya o orijinal miniş. Bana da bu fil kaldı. Ne yapalım? Hatta hayır dur. Bir şey daha var. Heh. Aldım işte bu kuş. Bence kuş da çok güzel. Evet. Hadi oyunumuza başlayalım. Tamam.
Ama bay ama ba, bayan Kiki, orası benim evim. Of, şu çocuklar ne zaman oyunu bitirecek ya? Öf, çok sıkıldım. Hadi gelin akülü arabalara binelim. Evet. Tamam, mavi benim. O zaman kırmızı benim. Yeşil de benim o zaman. Hadi sürün. Vuu, vuu. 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 Bu hayatımda gördüğüm en güzel şey. Bu hayatımda gördüğüm en güzel şey. Of, çocukların eğlencesinden bıktım. Üf, azıcık da acı çeksinler. Ama giderler analarına söylerler en az. Of, ben sıkıldım bu havuzdan. Merhaba, merhaba. Ben salıncakta sallanacağım. Ay, şu da sallansın da yemek saati yapalım artık. Yeter. O sırada fındık. Bu çok güzel. Of, sallandı. Yeter. Çocuklar. Çocuklar, bu kadar oyun yeter. Yemek saati. Çabuk yemeklerinizi alın ve yiyin. Tamam öğretmenim. Yemeğimiz bitti öğretmenim. Tamam çocuklar, şimdi okul saatimiz bitmek üzere. Neredeyse iki dakika kaldı. Hemen hazırlanın. Görüşürüz öğretmenim. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, görüşürüz. Gel Kako. Biz birlikte gidelim. Fındık hadi gel. Tamam. Cesur gel. Hadi gidelim. Öf, ne duruyorsunuz be? Gidin. Tamam. Gel. Gelin kankalar, biz gidelim. Bu öğretmenin biz seveceği yok. Of, gittiler sonunda. Ölecektim neredeyse ya. Neyse, kanala, kanala abone olmasın size de böyle sıkılırım. Kanala abone olun.